Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tatlı tarifi hazırladım mutfağımda. Çok güzel bir basma kadayıf yaptım. Özellikle davetlerde veya misafir ikramlarında çok tercih edilen bir tatlı. En pratik şekliyle hazırlamaya çalıştım tarifi. Öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Burada yaklaşık 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su birebir kullandım. Bir dilim limon, birkaç tane de limon daha sıktım ekstradan. Güzelce ara ara karıştırarak kaynamaya kadar kontrol edeceğiz. Kaynadıktan sonra bir yarım saat 30 dakika kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Daha sonra soğuyacak, yani ılık vaziyette kullanacağız şerbetimizi. Bu sırada 500 gram yani yarım kilo kadayıfım var. Şöyle hafif iri iri kıyıyorum. Çok küçültmeye gerek yok. Şöyle bir havalandıracağız. Biraz da küçülteceğiz. Hem yağını harmanlamak kolay olacak hem de basma olacağı için küçük olması daha güzel oluyor. İrice kıyacağız. Şerbetimiz bir taraftan kaynıyor. Yarım saat kadar kaynatacağım. Ilık şekilde dökeceğiz şerbeti. Güzelce irice kadayıflarımızı kıyıyoruz. Cevizle veya fıstıkla, isterseniz fındıkla hazırlayabilirsiniz. Ben bugün ceviz kullanacağım. Şöyle havalandırdıktan sonra tereyağısını 200 gram kadar tereyağı erittim. 1 çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Güzelce yedireceğiz bunu ama şu dibinin ayranını dökmeyeceğim. Güzelce eldiven takıp ellerimle harmanlayacağım. Her tarafına yağın gelmesini sağlayacağız. Yağsız ve kuru hiçbir yeri kalmayacak kısaca. 200 gram kadar tereyağı kullanmıştık. Cevizini de 200 gram kullandım. İri çekim yaptım robottan. Çok da ufaltmaya gerek yok. Böyle güzelce tiftikleyeceğiz. Şimdi yarısını başka bir tabağa alacağım. Yarısını da tepsinin tabanına bastırarak düzeltleyeceğiz. Eşit miktarda düzgün olması şart. Her tarafını orantılı bir şekilde yayıyoruz. Yarım kilo yani bu ölçüde kadayıfı dikdörtgen borcamada hazırlayabilirsiniz ölçü olarak. Ben bu tepside daha güzel kızardığı için alüminyum tepsi tercih ettim. Cevizini güzelce orantılı bir şekilde payladım. Geriye kalan kadayıfı da üzerine orantılı bir şekilde kapatacağım.
Bir taraftan da fırını açmayı ve ısıtmayı unutmuyoruz. 200 derecelik fırında güzelce kızaracak. Burada eşitlemeye dikkat ettim. Her tarafına eşit miktarda kapatmaya ve dengeli bir şekilde koymaya dikkat ettim. Daha sonra üzerine güzelce bastıracağız. Kase ile veya bardakla veya daha küçük olan bir tepsi ile bastırarak yapıştıracağız. Dümdüz bir yüzey elde ediyoruz. Tamamen dümdüz oldu. Şimdi hemen fırına veriyoruz. Fırınım ısınmıştı. Güzelce kızardı ama şöyle hafif daha kızarmaya ihtiyacı varken çıkarıyorum. Pembeleşti gördüğünüz gibi. Ters çevireceğiz. Diğer tarafıyla servis yapmak istiyorum. Biraz daha kızartacağım. Burada tepsi sıcak olduğu için sadece ona dikkat edelim. Çok kolay çevriliyor. Hiç tereddüt etmeyin. Başka bir tepsiyle böyle çeviriyorum. Burada biraz sıcak olduğu için dokunamadım tepsiye. Bir bezin yardımıyla çok kolay bir şekilde kaydıracağım. Ve bu yüzeyini güzelce kızartacağım. Şimdi tekrardan kızarmaya gönderiyorum. Böyle nar gibi kızardığını gördüğünüz anda çıkarabilirsiniz. Bir 10 dakika bekleyeceğiz. Şöyle bir ilk sıcağı çıkacak. Daha sonra ılık şerbeti dökeceğiz. Yani tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık olacak. Çıtır çıtır olmasını istiyorsanız bu şekilde dökün. Şu anda tatlımın ilk sıcağı çıktı. Şerbetim de ılık vaziyette, tamamen döküyorum. Bir yarım saat, bir saat kadar dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz tabii ki. Çünkü güzel bir şekilde çekiyor. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz.
Güzelce dinlendikten sonra dilimleme aşamasına geçiyorum. Keskin bir bıçak aldım. Bunu dilimlemek de önemli. Bıçakla kesmeye çalıştım burada. Ama keskin bir spatula daha uygunmuş. Daha sonra onu fark ettim. Ama bıçakla da kesilebilir. Şeklini bozmamaya gayret ettim. Bakın bu şekilde spatula ile keskin, çünkü ağzı daha kolay oldu. Bu şekilde kesimi tamamladım. Yeşil fıstıkla da süsledim. Dilerseniz Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Fark eden bir şey yok. Zevkinize ve elinizdeki imkanlara göre servis yapabilirsiniz. Gerçekten şahane bir görünüm oldu. İnanın çıtır çıtırdı. Böyle lezzeti de çok güzel, görünümü harika. Tam misafirlere uygun bir tatlı oldu. Deneyecek ve yapacak olan herkese şimdiden kolaylar gelsin. Afiyetler, şifalar olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zillerini özellikle açmanızı rica ediyorum. Bütün tariflerimden haberdar olursunuz. Ayrıca Instagram ya da Facebook'tan takip etmek isterseniz yine Sevgi Eşittir Lezzet hesabımdan ulaşabilirsiniz. Abone olur, kalp atar, beğeni atar, güzel yorum yaparsanız da ayrıca çok mutlu olurum. Ara katmanını da gösteriyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun. Farklı tariflerde yine buluşmak dileğiyle.